Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi bir. En çok merakla beklenen altın fiyatları ne durumda, bunu tartışacağız. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Yatırım yapmak isteyen, banka ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Önceki günlere baktığımızda gram ve çeyrekte az da olsa yükseliş yaşandığını, yarım altın ve gram altında ise düşüş yaşandığını görüyoruz. Altının gram fiyatı dört yüz on bir liradan işlem görüyor. Çeyrek altında biraz yükseliş gözüküyor ve altı yüz seksen beş liradan satışa sunuluyor. Yarım altın biraz da olsa yükseliş gözlemlenirken bin üç yüz yetmiş bir liradan satışa sunulduğunu ve ayrıca Cumhuriyet altının ise önceki günlere göre biraz daha düşüş olduğunu ve iki bin yedi yüz elli bir liradan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Gram altın dört yüz on bir liradan alış işlemi gerçekleşirken dört yüz on bir liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın altı yüz yetmiş dört liradan alış işlemi gerçekleştirilirken altı yüz seksen beş liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını iki bin altı yüz seksen altı liradan alış işlemi gerçekleştirilirken iki bin yedi yüz elli bir liradan satışa sunulduğu görülüyor. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.